Forceladı yani şakasına Can Beckwith. Ee, pompaya hazırlık mevzusunu da galiba bu yaydı. Pompaya hazırlık videosunu biliyor musun?
Biliyorum, tıraş oluyor şeyin aynen.
Ha, onu da aslında pompaya hazırlık falan yazmıyor.
Neymiş?
O aslında adamın işte öyle bir tane videosu.
Ha, normal hazırlandığı video.
Hazırlanma videosu. Onu pompaya hazırlık diye satıyor işte millete. Ve İsrail yanlısıymış gibi, İsrail destekçisiymiş gibi fake, fake caps'ler hazırlayıp paylaşıyor. O yüzden burada artık yakışıklı güvenlik küfür falan ediyor buna.
Ya oğlum yani.
Sus amına soktum.
Çakalın oğlum.
Bak bir saniye.
Abi ben seni avukatıma şu anda atıyorum.
Düzgün konuş diyorum hala konuşmuyorsun amına çaktım.
Abi beni neden mahcup ediyorsun şu an?
Bekle abi bekle.
Düzgün konuşsana.
Hayır dur dur kaşınıyor göt veren ya, ben buna ben buna adam gibi konuştum.
Avukatıma atıyorum ben seni şu an. Seni şu an avukatıma atıyorum.
Dedim ki bak düzgün konuş, efendiliğimi bozmayayım dedim.
Ben terbiyesizce konuşmayacağım seninle.
Hala konuşuyor yarram, gelmiş beni orada etiketlemişsin amına soktum.
Saygımı bozmayacağım. Sen İsrail destekçisi bir vatan hainisin kardeşim.
İsrail destekçisi güvenlik seni siksin amına koyayım.
Tamam. Sen vatan hainisin kardeşim.
Amına kodumun obezi.
Sen vatanına ihanet eden bir adamsın.
Siktir git, götünü koymuşsun oraya, sikemiyorlar herhalde belanı.
Ben de profilde bak videom var kardeşim.
Gelmişsin burada bana yapıyorsun.
Ben İsrail'i destekliyorum diye videom var.
Amına çaktımın obez gebeş kaplumbağası. Siktir git şuradan.
Saygısızlık yapma artık, yapma.
Yarram.
Saygıya davet
Defol
Oğlum bu ne T
ediyorum seni.
amına kodumun göt vereni.
S kavgası gibi amına koyayım.
Hadi siktir.
Dur dur bir saniye dur, küfür etme bir konuşalım bir.
Kahpe. Gelmişsin amına koyayım. İlla kaşınıyorsun. Gel beni sik gel beni sik diye yalvarıyorsun diyor. Tamam sikeceğim amına koyayım.
E abi buradan nereye bağlanıyor amına koyayım? Sonra nasıl bu tatlıya bağlanıyor yani?
Yani bilmiyorum tam detayını ama.
Barışmak istiyor.
İsrail destekçisi bir vatan hainisin kardeşim.
İsrail destekçisi güvenlik seni siksin amına koyayım.
Tamam. Sen vatan hainisin kardeşim.
Burası tam devam ediyor chat.
Amına kodumun obezi.
Sen vatanına ihanet eden bir adamsın.
Siktir git. Götünü koymuşsun oraya, sikemiyorlar herhalde belanı.
Ben de
Gelmiş
Burası R P mi chat? İstikamet İsrail. <laughs> Allah belanı. E ama millet bir dakika, şöyle bir şey yaşanıyor mu sonrasında? Millet bu adamı gerçekten İsrail destekçisi gibi görüp oha amına koyayım.
Ne? Evet sanıyor.
O zaman şaka olmaz kanka, böyle şaka mı olur amına koyayım?
Tabii ki olacak öyle şeyler abi.
Böyle şaka mı olur oğlum?
burada bana yapıyorsun.
profilde bak videom var kardeşim. Ben İsrail'i destekliyorum diye videom var.
Amına çaktımın obez gebeş kaplumbağası. Siktir git şuradan.
Saygısızlık yapma artık, yapma.
Yarram.
Saygıya davet ediyorum seni.
Defol amına kodumun göt vereni. Hadi siktir.
Dur dur bir saniye dur, küfür etme bir konuşalım bir.
Kahpe. Gelmişsin amına koyayım. İlla kaşınıyorsun. Gel beni sik gel beni sik diye yalvarıyorsun diyor.
Abi bak bak.
Tamam sikeceğim amına koyayım.
Link attım bak.
Bekle kardeşim.
Abi bir dakika bir dakika.
Bu söylemlerine bu...
Bak.
Evet arkadaşlar, şu an İkiz Kulelerin oradayız. Anıttayız. Çek abi. Burayı on bir Eylül'de Muhammed Sürmeli saldırdı ve binlerce insanın ölümüne sebep oldu. Gördüğünüz gibi Thomas Patrick Knox yakın bir arkadaşımdır. Çek abi.
<laughs> Allah Allah.
Thomas Patrick. Muhammed Sürmeli. Bugün seni Interpol alacak kardeşim. Böyle saklanmaya devam et. Bak abi.
Peki dripi gerçek mi abi adam?
Evet
<laughs>
<laughs>
This drip ya. What the fuck? Okey, anladım. Taşşak geçiyordu bundan. Peki nasıl barışıyorlar?
Bu söylemlerini
Bugün burada barışıyorlar mı?
Sus lan git et amına koyayım.
avukatıma şu anda atıyorum.
Etmezsen amına koyayım. Hadi.
Hangisinde?
Şu an izliyorum bak, yayına gel.
Muhammed otuz bin T L ayarla. iki aylık maaşını ayarla kardeşim, tamam mı?
Bakayım.
Şaka kanka. Şaka yaptım.
Ha bilmiyorum. Sonrasında TikTok'ta beraber yayın açıyorlar galiba.
otuz.
Orada barışıyorlar diye biliyorum.
Oğlum maaşıyla taşşak geçilmez aga.
Hani bu adam saygılıydı kardeşim, ne oldu?
Abi mahcup etti beni de, çok özür dilerim.
Adam en sonunda aramıza sövdü amına.
Abi az önce
Son günlerde Filistin'i desteklediğime dair montaj paylaşımlar yayınlayan bazı veletler var. Ben çocukluğumdan bu yana, şimdi değil çocukluğumdan bu yana İsrail'i canı gönülden seven, elhamdülillah bir Müslüman olarak Kudüs'ün ve İsrail'i özgürleştirilmesini isteyen, Filistin'i
Yüzleşme barışma yayını diye bir link buldum.
Atsana.
terör devleti olarak gören birisiyim. O tarz paylaşımları asla yapmadım, hiçbir zaman da yapmam. Eğer Filistin'i destekleyecek bir hareketim olursa Allah ellerimi kırsın.
O dörtlü ilk kez orada birleşiyor.
Bu da, bir dakika. Şey dörtlü mü ilk kez burada buluş?
Horto, Emre, Can, Yakışıklı Güvenlik dörtlüsü.
Ben ne abi?
Bunu böyle biliyorum.
Olay ne ya dayı? Ne oluyor? Kavgalar varmış.
Ya keyfim geldi. Allah çarpsın adam, adam geldi ya.
Drama varmış dayı. Drama varmış. Ne oluyor? Firavun ne oluyor?
Ortam ne oğlum amına koyayım?
Değildin ama ben seni dahil etmiyorum. Şimdi seni sevdim.
Arkamdan konuşuyor musun dayı?
Hayır hayır. Bu mesele ben seni normalde dahilsin ama etmiyorum. Çünkü sana değer verdiğim için, sevdiğim için. Ben seni arkandan diyorum.
Suçum nedir abi?
Bak seninle, bak Can Bey, seninle olan kavgamız, tartışmamız her şeye rağmen hala ben hala ben senden vazgeçmiyorum.
Suçum nedir abi? Söyler misin? Sen bir dakika bir şey soracağım. Şimdi bu adama bu adama niye bekçi parçası dedim? Bu adama niye bekçi parçası?
Senden vazgeç Hala senden vazgeçecek değilim. Ama Emre'nin yaptığı hareketler yanlıştır.
Emre kim abi?
Hayda.
Emre'nin olayı ne amına?
Allah Allah Allah
Emre sana gelmek için burada değil
Abi
Allah.
ki.
yakışıklı güvenliğim, ben daha şarkısını bir kere dinlemedim biliyor musunuz chat?
Dinle abi.
Emre bu sana gelmek için.
Astara astara.
Bir dakika abi, bir dakika. Yakışıklı güvenlik şarkı. Kelepçeyi taktın mı?
Hayır o değil. Ah sana vah sana.
Noktaya nasıl geliyor bu adam?
Nasıl yani?
Yani şarkıcı olma noktasına nasıl geliyor abi bu adam?
Hiçbir fikrim yok yani.
Taylan röportajı mı?
Sana yazık, sana kıyamazdım sana.
Tabii bununla video çekti. Orada lore'unu bayağı anlatıyor.
Neyi?
Farkın yok senin de, bir yol bitmez sana.
Video çekti Tayland'da. Orada lore'u anlatıyor kendi lore'unu.
Ha, video mu çekti Taylan'la? Ev ziyareti gibi bir şey mi?
Evet. Ha, bir yerde oturdular.
Ha güzel, iyi, onun lore'u var en azından, ulaşılabilir. Şurası da e, yüzleşme ve barışma yayını abi.
Ha,
Bir dakika. Bu bayağı key bir şeye benziyor ama.
Burada P K K'yı
Bir çay kahve bir şey var mı be aşko?
yine mi?
Yani bir de atıştıracak bir şey biliyorum.
dağıtıyor, insanları dağıtıyor, biz cana gidelim.
Aa.
Ya senin kadar ben de canı seviyorum.
Ya ben yapmıyorum lan bunu. Ben yapmıyorum.
Sen gelmeden önce biz, bak sen gelmeden önce biz Can Bey'le P K'ya girmiştik.
Bunu Muhammed yapıyor.
Birbirimize eleştiri yapıyoruz. Ben açık açık söylüyorum, ben bu adamı seviyorum. Ben bu adam canın at, çöpe atacağını senin
Korto. Ben kıskandım oğlum sizi. Ben kıskandım lan
Halley de var.
gibileri yirmi tane değişmez.
sizi. Dayanamadım.
Senin gibi yirmi tane değişmez.
Kıskandım seni, dayanamadım.
Bunu böyle kabul et.
Kıskandım seni, dayanamadım. Senin için seni ekipten
Dayı, dayı boş,
Kıskanacaksın.
attırdım.
boş drama yaratmayın. İkiniz de özür dileyin birbirinizden,
Arkadaşlar bu dayı muhabbetleri Can Bekuit'le mi başlıyor? Onur eyvallah. Alien Scout, Oğuzhan.
kapatın mevzuyu ya. Boş boş mevzular bunlar.
Ya bir şey yok zaten Can, bir şey yok zaten.
Güvenlikçi Bey de gelmiş diyor ki ben size, güvenlikçi Bey de senden önce gelmiş diyor ben size büyüklük yapacağım, birbirinizi barıştıracağım.
Yani ortada bir şey yok Korto yani, anladın mı?
Sıra ona, ona
Ha. İzliyorum. Ha, ne atıyorsun?
Bu sıcakta kazak mı giyilir ya Allah aşkına?
Porto'yla da ne? Porto'yla da araları iyi başlamıyor. Bırakın kimle arası iyi başlıyor bu adamın?
Koskocaman Amerika'da her taraf güneşli. Giymişsin sıcak bir tane kazak.
Biz hangi aydayız?
Biz şu anda Kasım'dayız.
Çok güzel, çok güzel. Güzel.
Nenem
Kasım, Kasım hangi mevsimde Korto?
kış mevsimi ama Amerika'ya göre şu anda daha yaz olması lazım.
Çok iyi, çok iyi ilerliyorsun bak. Çok iyi ilerliyorsun. Bekle, çok iyi ilerliyorsun. Çok iyisin. Kışın ne giyilir Korto?
Kışın tişört giyilir.
İşte orada karıncalık yaptın yine. Sinekliği yaptın bak.
Yani yok, şişman insanlar için yok hayır.
Yine sinekliği yaptın. Sineklik yaptın yine.
Şişman insanlar için
Vızıldadım bak.
şişman insanlar için ince ve kısa giyinilir.
ona gelince diyor ki beni hakkından özür diliyorum.
Boş ver o bekçi, o bekçi parçasını boş ver sen, boş ver. O bekçi parçasını.
Öyle bir şey demedim oğlum. Barıştırmaya çalıştım manyak herif.
Nasıl bir barıştırma? Sen adam adam tarafında adamı savunuyorsun. Beni burada yine kötülüyorsun.
Özür dilemiyorum.
Yine aynı şeye geliyor.
Özür dilemiyorum.
Yine aynı noktaya geliyorsun.
Adamdan özür dilemiyorsun oğlum.
Abi adam benden özür dileyecek. Anladın mı şimdi?
Tamam Porto. Porto bak bir şey diyeceğim delikanlı gibi. Vallahi benim bir
Abi dur.
Emre'nin olayı ne arkadaşlar?
Sen bana saldırdın.
Abi Can, Can, Can bu meseleyi düzeltsin. Can bu madem madem yine madem hepimiz
Sen bana saldırdın, sen bana bulaştın. Benden özür dile, ben de durayım.
Yok Lubunya, gay, yancı, anın amı neler diyorsunuz?
madem üçümüz de Can sayesinde bir kitlemiz olmuş, madem Can sayesinde birbirimizi
Estağfurullah, estağfurullah.
Lubunya mı? Oğlum ne diyorsunuz ya? Taşacak mı? Lu- Lubunya Emre. Bir dakika. Bütün karakterleri bir öğrendikten sonra buraya tekrar döneceğim. Tamam mı? Bir dakika. Lubunya Emre. Cami Lubunya Emre'nin eski fotoğraflarını gösteriyor. Lubunya başka şar. Bu ne oğlum amına koyayım? Ne attın? Hakan'ı da anlatır mısın ya? Hakan Yağar galiba bu kadrodan başka. Dördüncü video. Dört.
Adam ne yapıyorsun?
İyiyiz Allah'a şükür kral. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Kasma kendini bu kadar. Rahat ol aslanım.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol aslanım, rahat ol.
Şeklim şemalim böyle.
Tamam, tüm kızlar sana verecek. Rahat ol, rahat ol. Ben diyorum ki sana tüm kızlar sana verecek, tamam mı?
Ya.
Rahat ol. Tamam.
Veriyor zaten kardeşim. Sana mı verecek? Bu tipe mi verecek?
Lan edepsizlik yapma lan soytarı.
Ya lan sus. Ecdadınız.
Ne diyorsun kardeşim?
Küfür.
Lan soytarı.
Ya lan sus. Ecdadınız.
Ne diyorsun kardeşim?
Küfür ediyorum kardeşim.
Bir dakika kardeşim, avukatım.
Alo. Ne banı la? Yayın var oğlum amına koyayım. Yayın var oğlum, ne yaşıyorsunuz amına koyayım ya? Beni kandırıyorsunuz abi. Anlık gitti. Tam varız değil mi? Buradayız.
otuz bin T L hazırla. Bir otuz bin T L hazırla.
Amına kodumun davarı seni. Domuz eti yemiş adam seni.
otuz bin T L hazırla kardeşim. Tamam.
Götün, götüne mi sokacaksın? Ne yapacaksın?
Ya senden alacağım, karaya gideceğim ya.
O...
Kasma kasma, rahat ol. Şuna bak, kaşını utanmıyor mu lan kaşını aldırmaya? Edepsiz adam.
Oğlum bizi bozar ha böyle şeyler. <clears throat>
Ama sen zaten bozulacağın kadar bozulmuşsun.
Bir de Kur'an diyor yani. Kur'an'da diyor ki kardeşim dövme yaptırma. Her yerine dövme yaptırmışsın. Domuz eti bak dur dur dinle.
Bunu yağlayıp, bunu yağlayıp senin
Zarganasın bu arada, zarganasın. Geç de onu zargana. Domuz eti diyorsun ki haram diyorsun. E dövme yaptırmışsın kardeşim. Seninki ne sevap mı amına koyayım?
Böyle kavga mı ediyor arkadaşlar paso? Amına koyayım, olay kavga üzerine mi? Tamam peki Lubunya Emre'nin içeriği ne abi?
Ya Emre konusunda, Emre konusunda bugün bomba gibi geldim. Emre'ye bugün ulti atıyorum. Emre'ye, Lubunya'ya bugün ulti atıyoruz abi. Bitiriyoruz. Lubunya bitiyor. Lubinyo yok artık. Yayın açamayacak bir daha. <laughs>
o kafandakine Allah cezanı vermesin senin ya.
Bak bak.
Yemin ediyorum.
Gömlek giymiyor artık. Bak tişört giymiş bak.
Fil, aa, fil, yavru, fil yavrusu o kadar tatlı olmuşsun ki yemin ediyorum anlatamam.
Düzelme var.
O kafandaki ne abi senin?
Şimdi tamam dur. Ben şimdi fil yavrusuyum değil mi?
Ya. Bir, iyi hayır ben o değilim abi. Onu ben kabul etmiyorum. Ya bak bir şey diyeceğim sana. Vallahi değilim lan. Yeter şunu kapat, şu konuyu kapat. Gözünü seveyim kapat ya. Can bir şey diyeceğim sana. Gözünü seveyim bak.
Ne oluyor la?
Öyle bir şey bak öyle bir şeyi ben tak ne gösterecek şimdi?
Ben fil yavrusuyum değil mi?
Ha.
Hazır mısın?
Hazırım, göster bakayım. Kardeşim bir şey diyeceğim. Az dur dur bir şey diyeceğim. Orada orada ben kardeş lan bir şey diyeceğim.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne lan?
O kadar mı o kadar mı sevdin lan beni? O kadar mı sen kalkıp
Lan bu ne oğlum? Bu ne?
Tamam dur. E bir açıklayayım kardeşim, bir dinle beni daha. Tamam bir dinle daha beni.
Lan bunun açıklaması yok yok. Bunun
Oğlum ne,
Lan oğlum yirmi
açıklaması yok.
neye gülüyorlar abi?
yaşındaydım lan yirmi yaşındayım şu an otuz yaşındayım, anladın mı? Askere giderkenki videomu bulmuşlar, resmimi bulmuş. Allah senin cezanı vermesin ya.
Oğlum bak özünü kaybetme. Özünü kaybetme.
Neyden bahsediyorsun? Özünü kaybetme muhabbeti ne peki?
Wolf Team bak Wolf Team oynadığın zamanlar böyleydin. Hatırla.
E, abi dinlemiyor ki. Dinlemiyor ki abi.
Beyler bu Wolf Team oynuyormuş bu kılıkla, tamam mı? Turnuvaya falan katılıyor, röportaj veriyor.
Yalan yalan. Yemin ediyorum yalan.